Merhaba, ben Musa Bölükbaşı. Bugün son günlerin en etkileyici dizilerinden olan Adolescence dizisini konuşmak istiyorum. Evet, o meşhur plan sekansı olan dizi. Herkesin öve öve bitiremediği dizi. Gerçekten sinematografik açıdan olağanüstü bir iş. Ama ben bugün ondan değil, kıyıda köşede kalmış ama insanın içine oturan detaylarından bahsetmek istiyorum. Çünkü Adolescence sadece bir ergenlik hikayesi değil. Toplumsal cinsiyetin, aile dinamiklerinin ve dijital çağda erkek olmanın nasıl şekillendiğini anlatan neredeyse akademik bir anlatı. İlk olarak şunu söylemek lazım. Dizi her bölümde farklı bir kümeye, farklı bir duygusal ya da sosyolojik kümeye nüfuz ediyor. Yani her bölümde başka bir ruh haline, başka bir kimlik çatışmasına odaklanıyor. Bu da anlatının yüzeyde bir gençlik hikayesi gibi görünmesini sağlarken aslında çok daha derin bir yapının içinde olduğumuzu gösteriyor. Her bölüm bir makale gibi. Açılışı, gelişmesi, tezi, antitezi ve finali birer küçük tez gibi. İkinci olarak, ki bu benim de en çok ilgimi çeken yerdi, çocuğun insel tayfasından, yani kadın düşmanı erkek topluluklarından etkilenmesine değinmek istiyorum. Burada çok dikkatli yazılmış bir karakter inşası var. Çocuk erkekliğe ve güce dair tüm o çarpık fikirleri bir yerden öğreniyor. Ama bu fikirlerin uygulamaya dökülmesi için hep babasının yanında istiyor. Sürekli olarak babam nerede? Babam da burada olsaydı diye içi geçiriyor. Aslında içten içe şunu düşünüyor. Benim erkek olmam için yanımda bir erkeğin, yani babamın olması gerek. Bu tırnak içinde erkeğe güven motivasyonunu çocuğun karakter gelişiminin tam ortasına oturmuş durumda. Ve burada devreye baba karakteri giriyor. Dizinin en kırılgan, en çarpıcı tarafı da bu bence. Baba, geçmişinde kendisine şiddet uygulayan, babasına benzememek için kendini tırnak içinde iyi baba ilan etmiş. Ama bu iyi niyet onu zaman zaman tepkisizliğe, edilgenliğe itiyor. Ben öyle biri değilim demekle ben doğru bir şey yapıyorum arasında kocaman bir boşluk var. Ve dizi bunu yargılamadan ama açık açık gösteriyor. Bana babam kötü davranıyordu, ben çocuğuma böyle yapmıyorum diyerek kendimizi iyi bir ebeveyn ilan edebilir miyiz? Adolescence bunu harika sorguluyor. Ve gelelim Andrew Tate gibi insellerin sözcülüğünü yapan dallamalardan öğrenilen şu meşhur %80 %20 teorisine. Bu insel tayfanın sıkça kullandığı bir laf aslında. Kabaca kadınların sadece en üst %20'lik erkeklerle ilgilendiğini, geri kalan erkeklerin yok sayıldığını iddia eden oldukça çarpıtılmış bir sosyal darwinizm fantezisi. Adolescence bu tür düşüncelerin ergen veya genç erkeklerin zihninde nasıl filizlendiğini, nasıl normalleştiğini ve ne gibi sonuçlar doğurabileceğini filtresiz şekilde anlatıyor.
Bunu ahlaki bir üst perdeden yapmıyor. Hikayenin doğal akışı içinde gösteriyor ve işte bu yüzden etkili. İzlerken bir yerden sonra kendinizi şu soruyu sorarken buluyorsunuz. Bu çocuk neden böyle? Ve dizi bu sorunun peşine düşüyor. Onu sadece bozulmuş bir birey olarak değil, sistemin, dijital kültürün ve erkeklik ideolojisinin bir çıktısı olarak ele alıyor. Tüm bunları sadece 4 bölümde yapıyor olması ise ayrı bir başarı. Dizi mikro hikayeler üzerinden devasa makro sonuçlara ulaşıyor. Aile içi dinamikleri, eğitim sistemini, sosyal medyanın etkilerini, çocuk gelişimini ve daha fazlasını birkaç basit sahneyle anlatabiliyor. O kadar sade ama o kadar yoğun ki. İzlerken hem kalbinize hem aklınıza dokunuyor. Son olarak şunu da eklemek istiyorum. Bu dizi İngiltere genelinde ortaokullarda toplumsal cinsiyet üzerine yapılacak derslerde kullanılmak üzere seçilmiş. Bunun kesinlikle Türkiye'de ve diğer ülkelerde de olması gerekiyor. Son yıllarda insellerin sayısının giderek arttığını fark etmişsinizdir. En medeni, en çağdaş dediğimiz koca koca erkekler bile insel gibi davranıyor ki bu durum ergenlerden bile daha tehlikeli. Dönelim diziye. Adolescence'ın ders olarak okutulacak olması hiç şaşırtıcı değil aslında. Çünkü Adolescence bir rehber. Çocuklara, ebeveynlere, öğretmenlere, toplumun her katmanına dokunabilecek kadar kapsayıcı ve derin. Mutlaka herkesin izlemesi gereken bir dizi. Özellikle de çocuğu olan insanların. Esasında ben etrafımda kim varsa bu diziyi önermeye başladım. Ablamın 3, abimin ise 2 çocuğu var. Onlara da özellikle önerdim bu diziyi. Sizin de çevrenize mutlaka önermeniz gerekiyor. İsterseniz bu podcast yayınında gönderebilirsiniz. Evet, yavaş yavaş toparlayacak olursak bugün Adolescence dizisini, toplumsal çatlakları, aile içi iletişimi ve erkeklik tahayyülünü konuştuk. Eğer bu bölüm hoşunuza gittiyse çevrenize, insanlara paylaşmayı ve Sinevol'u ve Sinevol Podcast'i paylaşmayı, takip etmeyi unutmayın. Ben Musa Bölükbaşı. Daha fazla film ve dizi analizinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.